De buradan durdur tuşuna basıyoruz ve kısmından dosya konumunu açıp
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün
Gizemli kutu açacağız.
evet arkadaşlar, şimdi gizemli kutunun içinden çıkan şey, kameramız olmadığı için size Google yardımıyla görsellerini göstereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz ve içinden bir Kanuni çıktı. Kanuni motorcycle arkadaşlar. Şuradan yazalım.
Ee,
Kanu Kanuni motor görseller. Evet arkadaşlar. Bu bundan efendim. Anne bir dakika. Eko sakın hiçbir şey yapma.
arkadaşlar iki dakikalığına annem çağırdı. <clears throat> Siz keyfinizi bozmayın. İsterseniz videoyu öne de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Kanuni. Abi şunu da şuraya koymayı akıllanmadın ha. <clears throat> Arkadaşlar bir de bunun siyah hali. Şurası da böyle kahverengi. O hali sadece.
Gelme arkadaşlar. Ekrem hiçbir şey demedim değil mi? Videoyu yayınlarken izleyeceğim bak.
Abi ben biraz bir şey dedim arkadaşlar sıkılmasın diye.
Konuştum tamam. Arkadaşlar oyuncak bir robot çıktı.
Transformers.
Transformers'lardan biri çıktı. Bir sürü Transformers. Evet arkadaşlar. İçinden kardeşime bir tane H harfli anahtarlık çıktı. Uy, bizi de biliyorlar yani. İçinizden biri de olabilir yani.
Oo, epic.
O ne yapıyor Eko? Kan Kanuni motorcycle bundan daha iyi, dur. Şuraya duvara yapışan adam oyuncak.
Arkadaşlar.
Yap, yazalım.
Ha ben açtım bile.
Duvara yapışan
Kırıldı.
Oyuncak. Aa, bunlardan çıktı.
Aa, tabii bunlardan çıktı.
Şimdi bunları açıp duvara yapıştırmayı deneyeceğiz arkadaşlar.
Abi ama kağıtsız duvara yapıştırak.
Bunlara yapışmaz mı sence Eko?
Yapışmaz.
Var mısın lan iddiasına?
Aa yapıştı.
He.
Gerçekten yapıştı. Abi.
Atıyorum arkadaşlar. Eko onu öyle değil bak, şöyle yapıştıracağım. Oy, çok güzel yapıştı duvara var ya.
Aa!
Ekrem biz bununla ne yapacaktık? Elleri az.
Aa bak burası kırılmıyor. Burası esnemesi için var.
Ekrem bacaklarını aç. El, ellerini şöyle koy, bacaklarını aç. Alttan en çubuğu en çubuğu piston.
Aa bak böyle mi?
Arkadaşlar yeni şarkımızın gelmesini istiyorsanız e, abone olun. Şarkının adı en çubuğu, en çubuğu, piston, en çubuğu, en çubuğu, piston, en çubuğu, en çubuğu, piston, en çubuğu. Oradan çıkıyor kol. En çubuğu, en çubuğu, piston, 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 teknede koyun, teknede koyun. Anladınız arkadaşlar. Bana şu mavisinden göndermişler. Kardeşime şu yeşilinden göndermişler.
Abi onun biraz koyusunu, böyle koyusunu göndermişler arkadaşlar bana.
Duvara böyle böyle yapışıyor arkadaşlar.
Aa bak paketi de şöyleydi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben az önce... Evet, paket pakette de bu şekildeydi.
Ama rengi aynı. Ama rengi aynı değil bizimkiyle.
Arkadaşlar ben bunu duvara attığımda aynı şu şekilde durdu bakın. Benimkinin rengi bununla birebir aynı. Benimki aynı bu şekilde durdu. Tekrar atıyorum. Böyle duruyorlar bu arada.
Oo benimki böyle durdu. Benimki de böyle durdu bak. Abi ama en...
Arkadaşlar şimdi babam bizi bunu aldığımız için dövecek mi dövmeyecek mi? Gidiyoruz.
<laughs> Abi babam
Bakıyoruz.